Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir videoda karşınızda bir video sizlerle birlikte. Steam'e yeni bir tane etkinlik geldi biliyorsunuz. Şöyle ismi neymiş? Steam Awards, nasıl okunuyorsa artık Awards, Awards, Awards. Ee, iki bin yirmi iki Set iki. Gördüğünüz gibi ikinci bir bölümdeymişim bu etkinliğin. Şimdi bu etkinlik kartları nasıl alınır? Etkinlik kartları ne işe yarar? Nasıl daha fazla etkinlik kartı kazanabilirim? Nasıl bedava etkinlik kartı kazanabilirim? Sizinle beraber bunu inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Yani şöyle gösterelim. Direkt ilk yöntemden başlayalım. Ve bu arada like, a-, e, video izliyorsunuz. Video iki bin izleniyor. Like sayısına bakıyorum elli, altmış, yetmiş. Yani cidden çektiğime pişman oluyorum. Umarım bu da öyle bir video olmayacak. Kalan kartları pazardan satın alın diyoruz dostlar. Bakın en kolay yöntem budur. Bu şekilde kartları sipariş ver dediğiniz anda iki lira yirmi yedi kuruşa satın alabilirsiniz. Satın aldıktan sonra ise geri tuşuna tıklayın. Bu sayfayı yenileyin ya da çıkın tekrardan rozetler deyin. Oradan bir kere işle deyip işleyebilirsiniz. Tabii ki de beş defa aynı anda da alabilirsiniz. Satmak mı daha mantıklı, şey yapmak mı? Bana çok so- sordunuz. Abi satayım mı birleştireyim mi? Satayım mı kalsın? Dostum bana göre kalsın bence. Hiçbir zararı yok sana. Dursun bırak. Zararı yok. Yani işle hem hatıra anı dostum bu. Ve bu arada, e, önceki, e, Clortax kartları dostlar, e, etkinlik bittikten sonra, e, direkt otomatik olarak silinmişti. Yani yapacaksanız lütfen elinizi hızlı tutun. Bakın. Bu şu aydan itibaren geçersiz diyor. beşinci günü ikinci ayın, e, Şubat'ın beşinde bitiyormuş yani. Saat yirmi sıfırda bitiyor. Yani o herkesten silinecekmiş bu kartlar. Bu da Clortax kartları gibi önceki indirimdeki. Yani böyle. Bir diğerkini göstereyim şimdi. Nerede benim o satın aldığım kart? Bu değil. Ha, hangisiydi ya? Ha, tam buldum. Evet, bir diğerki şey rozet işleyerek bu şekilde de alabilirsiniz. Peki nasıl? Rozet işleyeceğim, nasıl alacağım? Herhangi bir sevdiğiniz oyunun kartını mesela ucuz buldunuz. Bizim Discord'umuza gelip ucuz oyunların kartlarına da bakıp bulabilirsiniz bu arada. Öğeleri ara kısmına gelip herhangi mesela Counter Strike mı birleştireceksin kanka? Yazıyorsun. Yazdıktan sonra önüne çıkan ucuz kartları al. Yani ucuz pahalı fark etmiyor. Hangisini işle-, işlemek istersen bu şekilde yapabilirsin. Evet, gördüğün gibi bir ton şey yani. Gelelim tekrardan inventory'e. Peki nasıl iş-, işlersin? Geliyoruz. Epoch. Tabi bu aldığın karta göre değişecek. Rozet ilerlemesini görüntüle diyoruz.
Kalan kartları pazardan satın alın diyoruz yine. Sonra geldikten sonra ise gördüğün gibi bir lira yirmi kuruşa bir tane kart işliyorsun. Ya bunu beş defa işlesek beş altı lira civarı bir şey edecek bize. altı lira yirmi kuruş mu altı lira civarı bir şey edecek. Ya bu da neredeyse para bile etmiyor. Sipariş ver diyoruz dostlar. Ben sadece bir kere birleştireceğim bu videoyu özel bilginize. Eğer anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmına hepinizi bekliyorum. Rozetler diyorum. Epoch kartı hazır diyor dostlar. Bir kere birleştirelim. Bakalım ne verecek. Birleştirdim. Sesim kötü çıkabilir bu arada, yeni kalktım. Bağıramıyorum, konuşamıyorum dahi. Beginner, beginner, epoch, background. Tamam, tamam, tamam. Kötü olduğunuz en iyi oyun. Gördüğünüz gibi bir tane kart verdi. Bir tane emoji verdi. Bana soru sorup duruyorsunuz. Abi bana arka plan düştü, emoji düştü. Bunları ne zaman satabilirim? Dostum bir hafta sonra satabilirsin. Bu kadar basit. Tüm olay bu. Mevzu bu. Evet. Bu şekilde hem yüz X P kazanmış oldunuz hem de buradan bir tane kart kazanmış oldunuz. Rastgele bir tane kart veriyor size. Peki bir diğer kartımı nasıl kazanabilirim? Geliyoruz dostlar aşağı doğru. Steam, e, iki bin yirmi iki Steam ödüllerinde şimdi oy verin kısmına tıklıyoruz. Mağazaya gel geliyoruz bu arada. <clears throat> Dostlar aşağı doğru kaydırdığımızda tabii yükleyeceksiniz. Evet. Bu şekilde her bir yaptığınız oy size bir adet o karttan verecek. Steam yirmi iki kartından verecek. Her bir bakın. Kaç tane var burada bakalım. bir, iki, üç sa-, sallasanız olur bu arada. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir adet kart kazanacaksınız yani. Rastgele kart veriyor. Verdiği karttan tekrardan verebilir. on bir adet kartı bu şekilde tamamladığınızı varsayalım. Gelelim şöyle aşağı doğru. Peki bir tane daha nasıl kart alabilirim? Dostlar aşağı kaydırıyoruz. Kaydır, kaydır, kaydır. Nerede bu? Bir yükleyecekse. Bakalım. Evet. Harika indirimleri tek tek keşfedin. Ayrıca kişi kuyruğunuzu keşfederek her gün yeni bir vesaire vesaire bir koleksiyon kartı kazanın. Günde bir kere keşif kuyruğunuzu baktığınızda tabi dilediğiniz kadar bakabilirsiniz ama dilediğiniz kadar bakarsanız yani sadece günde bir, bir tane verecek. Yani bir günde iki tane yapsanız yine vermez. İkinciyi vermez. Her gün bir adet veriyor bilginize. Başka kuyruk, kuyruk başlat, başka bir kuyruk başlat diyerek alabilirsiniz. Bir tane şey veriyor. Sonuna kadar gelmeniz gerekiyor bu arada. Ee, sonra başka nasıl kazanabiliriz ve nasıl birleştirebiliriz? Rozetler diyoruz ve ne veriyor? Tabi bunlar da önemli. Bunların hepsini anlatalım. on üç X P sonra elli sekiz seviye olacakmışım. Öyle söylüyor bana. Bakalım. Peki nasıl birleştirilir? Nasıl alınır? Geliyoruz. iki lira otuz kuruşa diyor. <laughs> Satın al diyor. Sipariş ver diyorum.
Hepsini alır inşallah. Aldın demesen de beni bekletme. Çarpı verme. Hadi. Ya yapma şunu be. Yine yaptı yapacağını. Aslında iki lira verdik deme lan. Ben ona iki tane bir şey birleştirdim. Neyse. E, bir tık zarar ettim oldu da neyse ya, sorun yok. Artık like atarsınız. Abone olursanız bu video için. Neyse. Rozetler diyelim. Almış. Nasıl aldı? Neyse. Sipariş vermiştir. Büyük ihtimal birisi de satmıştır. O da bana gelmiştir direkt. Tamam. Güzel. Ee, diyor ki artı yüz deneyim puanı, yani artı yüz, artı yüz X P alacaksınız. Steam Awards iki bin yirmi iki üçüncü partını alacaksınız. Set iki, set üçü alacaksınız diyor yani. Rozet işle diyorum. Şu rozet kelimesini hep söyleyememişimdir ya. R'leri çok iyi söylüyorum oysa ki. Neyse. Z. Z'leri de söyleyebiliyoruz. elli sekizinci seviye olduğum beş kişilik, beş kişilik, <laughs> beş kişilik seviye bonusu verdi. Yani beş kişi daha fazla arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Ee, Shocked Star iki bin yirmi iki vermiş. Kötü olduğunuz en iyi oyun arka planını verdi dostlar. Bu şekilde. Tamam, çarpıya tıklayalım. Yenileniyor diyor. Profil diyelim. Bu şekilde işleyebilirsiniz yani. Gelelim. Evet, üçüncü seviye oldu. Artık bir tık daha elmasa benzedi. Bu galiba dostlar büyük ihtimal yani yüzde doksan dokuz beşinci seviyeye kadar yükseliyor. beşinci seviyeden sonra bunu kasamazsınız bilginize. beşinci seviye bunun en max hali. Bakalım ne vermiş bize. Sonra da videomuzu kapatalım. Evet, kötü olduğunuz en iyi oyun profil arka planı. Zengin hikaye sahip üstün oyun profil arka planı. Aşk ile devam edilen oyunun profil arka planını vermiş. Emoji olarak ise ne vermiş? Bunlar değil. Geç bunları. Bunlar da olamaz. Evet, bunlar. Shocked Star iki bin yirmi iki. Shocked Star iki bin yirmi iki. Hepsinin aslında şeyleri aynı ha. Neyse. yüz x yüz cevher veriyor. Bir adet de şunu vermiş. Sonradan fark ettim. Gözüme çarptı. Happy Star iki bin yirmi iki vermiş. Bunları ya bir hafta sonra parayla satabilirsiniz. Para karşılığında. Ya da yüz cevher yapıp satabilirsiniz. Bu arada bunlar sizden silinmiyor. Mesela Clortax şeyleri bende hala durur. Bakarsanız. Evet. Buyurun. Sim üç bin Clortax. Clortax. Clortax'ın ha heymiş bu arada. Ben ezberime söylüyordum. Clortax'mış. Neyse. Sim üç bin bu şekilde yani. altmış üç kuruş. Aylar geçti üzerinden hala aynı parada. Sahip takılıyor kendi kendine. Belki gelecekte büyük bir kar eder, bilemeyeceğim. Ya böyle. Bu şekilde işleyebilirsiniz. Zaten bu indirim bitmesine daha iki hafta var. Bu indirim bitse bile bunlar bitmeyecek bilginize. Yani bunlar daha Şubat'ın beşine kadar, doğru hatırlıyorsam Şubat'ın beşine kadar duracak. Şubat'ın beşine kadar işleyebilirsiniz. Yani paranız oldukça işleyin abi. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beğenip abone olmayı, like, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Blue Eset, Kyloi, Naci Şirin, Rosimi, Arda Kadayıfçı, Lektropol, Matrix, Özenti YouTube, Ses Efektleri, Ege, Longia, Monstro, Hipnoz, Lego, Oğuzhan, Eren Atlım, Utku, Warmax, Eagle Paw, Muhammed Furkan, Dark Phoenix, Mole, Enes Şentek, Xentury, Süleyman Efe Selçuker, Nurettin Tetik, Halis Elitok, Furkan, Seviye elli dokuz, M Y P, Veleş dokuz Prim, Y Y G, Hasan İzzet, beş Krallık iki, Ediko, Vimotion, Burhanettin Bilgici, E T S iki Report, İsra F M H D, Kuzey, Kerim Bilgi, Baymet Öble, Battle Fedaisi. Hepsinin kesine bereket.